Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten fiyat performans ürünü olan, düşük bütçesi olanların dostu olan bir oyuncu klavyesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten piyasayı alt üst etti. Trendyol'da, Hepsiburada da gibi internet sitelerinde çok fazla satıldı arkadaşlar bu ürün. Bugün sizlerle birlikte bu ürünü aldım ve incelemesini çekeceğim. Ürünümüzün marka ve modeli Mkey Mk-112. Mkey markasının birçok ürününü incelemiştim. Bu ise farklı oyuncu klavye ürünü. Gerçekten piyasada bulabileceğiniz en ucuz ve en kaliteli oyuncu klavyesi budur arkadaşlar. Hemen gelin uzatmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar kutunun tasarımına hayran kaldım. Gerçekten çok güzel bir kutusu var. Ben bir ürün aldığımda kutusuna çok dikkat ediyorum. Çünkü benim bir kutu koleksiyonum var arkadaşlar. Odamda şöyle bir köşeye aldığım tüm ürünlerin kutusunu koyuyorum, diziyorum. Hoşuma gidiyor yani böyle bir şey. Eğer fotoğrafını çektiysem şu anda yukarılara koyarım. Siz de görürsünüz benim koleksiyonumu. Bu da koleksiyonumu ekleyeceğim. Gerçekten kutusu harika gözüküyor.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the
Evet, şimdi geldik klavyemize arkadaşlar. Klavyemizin tasarımı gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer siz de sessiz bir klavye seviyorsanız gerçekten aradığınız klavye bu arkadaşlar. Gerçekten çok sessiz. Bakın şöyle. Mekanik bir klavye değil maalesef arkadaşlar ama mekanik hisli bir klavye. Bunu da başta söyleyeyim. Zaten mekanik bir klavye beklemiyoruz. Çünkü fiyatı tam tamına 150 lira. Bu ekonomide, bu pahalılık döneminde gerçekten insana ilaç gibi geliyor arkadaşlar. 150 liralık bir klavye çok da bir şey beklememek gerekiyor ama 150 liranın hakkını tam tamına veriyor. 500 liralık, 600 liralık oyuncu klavyeleri gibi performans size sunabiliyor arkadaşlar. Bunu test ettim, deneyim yaptım. Klavyemiz bu arada arkadaşlar RGB ışıklandırma sistemi var. Biraz sonra da RGB ışıklandırma sistemini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Oyuncu klavyemizin arkadaşlar bir tuşa basma dayanıklılığı 5 milyon. Gayet yeterli olacaktır. Bize uzun kullanım ömürleri sunacaktır diye tahmin ediyorum ben.
Klavyemizi arkadaşlar bilgisayarın USB girişine takarak kullanabiliyoruz. 3 volt ile çalışabiliyor. Ve arkadaşlar ürünümüzün malzeme kalitesi ABS plastik. Gerçekten 150 liralık bir klavye için yeterli olacaktır bu plastik kalitesi. Zaten ABS plastik gerçekten çok kaliteli bir seviye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ürünü beğendiyseniz eğer almak isteyen olursa Mkey MK-112 diye aratıp alabilir. Biliyorsunuz ben birbirinden farklı klavyeler çektim. Bir sürü klavye incelemesi yaptım. Onun dışında da bir sürü klavye kullandım. Ama gerçekten fiyatının hakkını veren böyle bir oyuncu klavyesi ben görmedim arkadaşlar. Fiyatına göre gerçekten tam bir fiyat performans ürünü denilebilir. Çünkü ışıklandırma sistemi olsun ve kalitesi olsun gerçekten olağanüstü. Sadece tek bir kötü yanı var denilebilir bu klavyenin. Ne kötü yanı diye soracak olursanız arkadaşlar, klavyeye basarken bir tık sert basılıyor klavyeye. Biraz daha yumuşak basılabilse parmaklarınız yorulmadan daha rahat bir şekilde kullanabilirdiniz. Uzun kullanımlarda birazcık parmaklarınızda ağrı yapabiliyor bu klavye. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts.